Sevgili arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte Y K S'ye son yedi ay kala Aralık ayını nasıl değerlendirmemiz lazım bunları konuşuyoruz. Arkadaşlar ben kendi sınav dönemimde psikolojik olarak en zorlandığım, en çok yıprandığım, en çok böyle kendimi kötü hissettiğim dönemi Aralık ayında yaşamıştım. Ve de bu dönem içerisinde çok ciddi hatalar yaptım ve bu hataların neticesinde belli dersler çıkarttım. Bu hataları siz yapmayın diye de uzun uzun bu videomuzda konuşacağız. Aralık ayını en doğru şekilde nasıl değerlendirirsiniz? Deneme çözme dengenizi nasıl kurmanız lazım? T Y T A Y T dengesini nasıl sağlamanız lazım? Hangi netlerde olmanız lazım? Hangi hatalara düşmemeniz lazım? Bunların tamamını ben sizlere adım adım anlatacağım. Yine biliyorsunuz gençler, ay videolarımızda güzel bir çekiliş yaparız. Bu videomuzda yine efsane bir çekiliş var. Bilgi Sarmal yayınlarından tam yirmi arkadaşıma istediği bir kitabı hediye ediyorum. Yani ister soru bankası isteyin, ister deneme isteyin, isterseniz Bilgi Sarmal'ın en değişik kitaplarından birini isteyin, fark etmez. Hangi kitabı istiyorsanız sizlere göndereceğim. Çekilişe katılım şartlarımız da çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlar kısmına katıldım yazmak. Bu üç şartımızı sağladığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz ve çekilişimiz de Instagram ve WhatsApp kanallarımızda bundan bir hafta sonrasında açıklanacak. Umarım şimdiden çekiliş kazanan tüm arkadaşlarım kitaplara hakkını vererek kullanacak kardeşlerim olur diyorum ve artık zamanda kaybetmeden konularımızı konuşmaya doğru geçiyorum. Başta bir Aralık ayı ve son kalan yedi ayın bizler için önemi ve ehemmiyetini konuşalım arkadaşlar. Gençler bu Aralık ayının aslında en temel özelliği çalışmalarımızın tam ortasındaki bir dönem olması. Çünkü biz yaklaşık altı aylık çalışmamızı geride bıraktık. Yani biz artık çalışmamızın neredeyse yarısını tamamladık. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım aylarında çalıştık. Önümüzde de yine yaklaşık altı aylık bir süremiz daha bulunuyor. Ki gençler bu başlangıç aylarının kendine has bir motivasyonu vardır. Birçoğunuz da bunu yaşadınız zaten. Daha böyle çalışma hevesiyle dolu olursunuz. Daha çok enerjik olursunuz. Arkadaşlarınızla sürekli böyle birbirinize destek olursunuz. Ben şu dönemde netlerimi artıracağım, şu dönemde kendimi daha iyi hale getireceğim diye sürekli kendinizi motive edersiniz. Yani bu başlangıç aylarının kendine has bir motivasyonu var. Aynı şekilde Şubat, Mart, Nisan'dan sonra artık A Y T denemeleriniz başlayacak. Canıra çalışmanız gerekecek. Altınızda böyle kazan kaynayacak arkadaşlar. Hani o yüzden ekstra böyle bir motivasyonsuz mecburen çalışma durumuna geleceksiniz. Ama bu Aralık ayı dediğimiz lanet dönem çalışmalarınızın tam ortasında olduğu için ne böyle bir başlangıç motivasyonunuz oluyor ne de bitişe yaklaştım abi benim artık çalışmam lazım, en iyi halime kendimi getirmem lazım motivasyonunuz oluyor. İnsanın kendini boşlukta hissedebileceği, sınava ne az ne çok var böyle aradaymış gibi hissedip çalışmalarını geliştirebileceği bir dönem oluyor. Ben bu Aralık ayında daha yeni anlattığım durumun aynısına düştüm arkadaşlar. Kafa yapım çok dağıldı, derslerden çok uzaklaştım ve de mental olarak inanılmaz bir çöküşe girdim. Mental çöküşe girdiğim için netlerim düştü. Netlerim düştüğü için daha çok mental çöküşe girdim. Yani sarmal bir döngüye girdim aslında ben bu dönemde. Zaten bu Aralık ayında yaptığım hatalar ve bu hataların çözümlerini detaylı bir part olarak da sizlere anlatacağım. Ama gençler tek kelimeyle tek cümleyle şunu söylemek istiyorum. Sakın bırakmayın. Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sınava çok var, ben zaten yetiştiririm, her türlü konuyu bitiririm demeyin çünkü bitiremiyorsunuz. Böyle bir şey yok yani. Gençler ben bu rezil geçen Aralık ayını toparlayabilmek için gittim. Gerekirse on iki saat, on üç saat, on dört saat çalıştım. Yani Ocak ayından sonra inanılmaz gaza basmak zorunda kaldım. Kendimi parçaladım Psikolojim bozdu. Siz gençler bu garabet duruma düşmeyin. Dişinizi sıkın. Biraz daha direnin. Özellikle bu içerisinde bulunduğunuz Aralık ayını doğru değerlendirip düzgünce atlatmaya çalışın. Sağ salim bu sıkıntılı süreci atlattıktan sonra emin olun geri kalan zaman çok daha basit olacak bizler için. Şimdi gelelim artık T Y T A Y T dengesi bu dönem aralığında nasıl kurulur ve çalışmalarımızı nasıl düzenleyebiliriz? Bir de bunu konuşalım. Gençler her şeyin başında şu koca gerçeği bir kabul etmemiz lazım. Size sınavı asıl kazandıracak yer T Y T kısmı değil, tamamıyla A Y T kısmıdır. Çünkü T Y T sayısal olsun sözel olsun fark etmez, tüm öğrencilerin girdiği bir kısım. A Y T ise yalnızca kendi alanınızda kapışacağınız ve T Y T'ye göre puan yükü çok daha baskın olan bir bölge. Yine kendimden bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben sınavda T Y T kısmında yüz on net yaptım ve üç bininci oldum. A Y T'de ise yetmiş dokuza bir yaptım. Yani sağlam A Y T çalışmamın meyvelerini topladım ve neticesinde sıralamamı üç binden altı yüzlere çektim. Ve A Y T kısmında yaptığım bu sağlam atak sayesinde hayalimdeki olan üniversiteyi kazandım. Şunun da çok net bir şekilde farkındayım. Şu anda neredeyse hepiniz sadece T Y T denemesine giriyorsunuz. Sadece buradan sınanıyorsunuz. Ve bu yüzden de ben sürekli T Y T'yi çalışayım kafasına giriyorsunuz. Çünkü bu denemelerde işte daha güzel netler yapayım, daha üst sıralara çıkayım veya yalnızca buradaki eksiklerimi kapatayım gibi bir kafa yapısında oluyorsunuz. Ve sonra da birçoğunuz gidiyorsunuz A Y T'nin çok önemli konularını öteliyorsunuz. T Y T coğrafyanın tüm konularını bitireyim gibi fantezik hareketlere giriyorsunuz. E neticesinde ne oluyor abi? Ben bunu yıllardır görüyorum. Şubat'a Mart'a geliyoruz. Sonra diyorsunuz ki abi benim konularımın yüzde doksanı daha duruyor, ben ne yapacağım? Abi T Y T çalışacağım diye A Y T'yi saldım. Ben şimdi ne yapacağım? Konularım çok eksik. Aman ha görmeyeyim bak. Vallahi çıldırırım. Biz artık çok zaman kaybetmeden şu A Y T'ye giriş yapmaya çalışmaya başlayacağız. Adım adım ilerleyerek konularımızı sağlam bir şekilde bitireceğiz. Bu yaptığımız çalışmaların meyvesini de arkadaşlar Şubat'a, Mart'a, Nisan'a geldiğimiz zaman toplayacağız. Yani siz şu anda yaptığınız A Y T yatırımların karşılığını direkt böyle Aralık'ta, Ocak'ta görmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü A Y T'den ne genel deneme çözeceksiniz ne branş denemesi çözeceksiniz. Ta ki biz ne zaman Mart'a geleceğiz, Nisan'a geleceğiz, A Y T genel denemeleri girmeye başlayacağız. O zaman diyeceksiniz ki abi ben iyi ki Aralık ayından itibaren sağlam bir şekilde A Y T'ye çalışmışım. Şunu da söylüyor olabilirsiniz, çok normal karşılıyorum ama abi ben A Y T'ye çalışırsam T Y T netlerim düşer. O zaman denemelerde kötü netler yaparım, benim psikolojim bozulur. Evet, A Y T ağırlığınızı adım adım kaydırdıkça T Y T'deki netleriniz bir tık geriye gelecek arkadaşlar. Çok normal bir durum. Ama emin olun ki T Y T'den tam olarak gazı çekmediğiniz takdirde netleriniz bir noktada sabitlenecek ve düzenli bir ritimle birlikte artmaya başlayacak. Peki ne zaman abi biz A Y T'ye ağırlık vermeye başlayalım diyecek olursanız da bunun çok temel bir kıstası var. Herkes için T Y T, Türkçe ve matematikte en azından belli bir temel atmış olması lazım. Ve ben burada hani şu nete geldikten sonra A Y T'ye geçin demeyi çok sevmiyorum. Yani benim çok sevdiğim bir olay değil. Buradaki asıl olay aslında T Y T'deki konu bilgi birikimini A Y T'ye yetecek seviyeye getirmek. Ama yine de bir kıstas istiyorsanız T Y T'de düzenli olarak altmış yetmişli netleri gördükten sonra artık ağırlığınızı yavaş yavaş A Y T'ye doğru vermeye başlamanız gerekiyor. Şimdi gelelim benim en çok nefret ettiğim konu, bana da en çok gelen soruya. Abi ben şu anda kaç netlerde olmalıyım, kaç netlerde olursam şu üniversiteyi kazanırım, şu bölüme girerim veya netlerimi sınava kadar şuraya taşırım. Arkadaşlar ben artık bu sorunun gelmesine usandım, cevaplamaktan da usandım ama tekrardan cevaplayacağım. Sevgili arkadaşlar bakın, bu sorularınızın hiçbiri siz A noktasından B noktasına götürmeyecek. Hiçbir işinize yaramayacak. Sadece moralinizi bozacak, zamanınızı yiyecek. Bu soruların sorulma ve cevaplanma zamanı biraz daha Nisan, Mayıs hatta Haziran ilk haftalarıdır. Yani şu anda daha önünüzde devasa bir zaman varken bu soruları sormanın da cevaplamanın da hiçbir anlamı yok. Bu önünüzdeki zamanı doğru değerlendirdiğiniz takdirde T Y T netleriniz de çok güzel artar. A Y T konularınız da çok güzel biter. Ki bunu başaran da bir sürü insan var arkadaşlar. Yazın YouTube'a, yani altı ayda beş ayda çok iyi dereceler yapan, çok iyi sıralamalar yapan ve gerçekten doğruyu söyleyen insanlar var. Ki bunun en yakın örneklerinden biri de benim çok yakın kardeşim olarak gördüğüm bir arkadaşımdı. Bu arkadaşım son beş ay kadar eşit ağırlıktan sınava hazırlanmaya başladı. Kafasını şuna çevirdi. Abi ben bu sene sınavı kazanacağım. Ben bu sene üniversiteye gideceğim. Bir daha da Y K S ile uğraşmayacağım. Tek düşündüğü şey çocuğun buydu. Ve neticesinde yalnızca beş ay çalışarak Y K S'de iki bin üç yüz gibi bir sıralama yaptı eşit ağırlıkta ki bana göre muazzam bir başarı beş aylık bir çalışmaya göre. Yani o çocuk ilk başladığı zamanlar elli netlerdi. Çok iyi hatırlıyorum. Ben denemelerde ikiye üçe girerken çocuk kırkıncı ellinci oluyordu yani. Bayağı kötü bir öğrenciydi gerçekten net durumu olarak. Ama çocuk kapandı. İnanılmaz derslere yumuldu. Kendi hayatını, her şeyini derslere fokusladı. Bu sebeple olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Emin olun ki oluyor. Doğru bir kafa yapısına geldiğinizde, emek verdiğinizde ve gayret ettiğinizde önünüzde hiçbir engel duramayacak. Sadece emek verin. Kafa yapısı olarak kendinizi bunu yapacağınıza inandırın. Şimdi gelelim branş denemesi ve soru bankası çözme dengesini nasıl sağlamamız lazım ve ders ders branş denemelerine nasıl başlamamız lazım? Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Çok önemli bir kısım. Arkadaşlar başta bu branş denemesi noktasında büyük bir yanılgıyı düzelterek başlamak istiyorum. Branş denemesi yalnızca en yüksek netinizi yapmak için, en iyi şekilde kendinizi tatmin etmek için çözülmez. Branş denemesi şimdiye kadar çalıştığınız konuların hangisinde eksiksiniz, hangisinde gelişmişsiniz bunu görmek için çözdür. Şimdiye kadar çalıştığınız konuları tekrar etmek için, unutmamak için çözdür. Hız kazanmak için, deneyim kazanmak için, deneme tipi sorulara alışmak için çözülür. Yani bir branş denemesini herhangi bir ders için çözmek için illa bütün konuları bitirmiş olmanıza gerek yok. Daha yeni saydığım amaçları gerçekleştirmek için de branş denemesi çözebilirsiniz. Yani bu şu anlama gelmiyor. Ben bundan sonra deneme manyağıyım. Deliyim abi. Günde yedi tane matematik denemesi çözüyorum. Her gün deneme çözüyorum. Soru bankalarını saldım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun doğru metodu konu çalışmasını, soru bankası çözmeyi, deneme çözmeyi doğru bir sistem üzerine oturtmaktır. Bunu nasıl sağlarız? Ders ders konuşalım şimdi. Başta T Y T Türkçe kısmı için dil bilgisini güzelce hallettiyseniz, paragraftan da iki tane kaynağı hakkını vererek bitirdiyseniz gönül rahatlığıyla T Y T Türkçeyi branş denemelerine bağlayabilirsiniz. Matematik içinse ilk on iki konunuz, problemleriniz ve geometride üçgenler kısmınız bittiyse gönül rahatlığıyla yine kolay orta seviye branş denemeleriyle başlayabilirsiniz. Yine T Y T Sosyal'de hiçbir konuyu bilmeden de bana göre branş denemesi çözebilirsiniz ki gerçekten de faydalı oluyor. Bunu bizzat ben de tecrübe ettim. Ama diyorsanız ki yok abi ben illa bir şeyler bilerek branş denemesi çözmek istiyorum sosyalde. O zaman gençler tarihte benim beş saatte tüm konuları anlattığım bir playlistim var. Tamamen ücretsiz amme hizmeti olarak YouTube'a koydum. Playlist'te kartlar kısmına eklerim. Orada ben on videoda beş saatte T Y T tarihin tüm konularını A'dan Z'ye bitiriyorum. Eksiksiz bir şekilde tamamlıyorum. Ücretsiz P D F'ini de tam P D F detaylı bir şekilde veriyorum. Yine ben bu ders kanalımızda T Y T coğrafyanın da garanti Konularını ortalama beş videoda üç dört saat civarında anlatacağım arkadaşlar. Onu da yine kanaldan izleyebilirsiniz. Yakın zamanda gelecek. T Y T Din Kültürü ve Felsefe adına ise yapmanız gereken tek çalışma benim geçen sene yaptığım full tekrarları izlemek. Bu full tekrarlarda paylaştığım ücretsiz P D F'leri okuyup bir yandan da bu P D F'te yazan bütün kavramları teker teker bir deftere not etmek. Bu çalışmaları yaptıktan sonra daha rahat, daha böyle konu bilginiz oturmuş bir şekilde T Y T sosyal branş denemelerine geçebilirsiniz. Son olarak da T Y T fen kısmında bir dersi bitirdikten sonra o dersin branş denemesini çözmek çok daha mantıklı. Dersleri bitirmek için yine kartlar kısmına koyduğum daha yakın zamanda çektiğim T Y T Fen'de ders bitirme programına bakabilirsiniz gençler. Bir haftada bir dersi nasıl bitireceğinizi anlatıyorum. O program eşliğinde bir dersi bitirdikten sonra direkt olarak dersin branş denemesine geçmeniz en mantıklısıdır. Her dersten bu şekilde deneme çözdükten sonra, yani T Y T fizikten bir, T Y T kimyadan bir, T Y T biyolojiden bir deneme çözdükten sonra T Y T fen genel denemelere de geçebilirsiniz. Deneme çözme sırasında tek yapmanız gereken şey de şu arkadaşlar. Gideceksin, başlı denemeni çözeceksin, güzelce analiz edeceksin, hangi konuda sorun yaşadığını tespit edeceksin. Sorun yaşadığın konu üzerine ufak bir tekrar yapıp soru bankaları üzerinden konuyu tarayıp temizleyeceksin. Branş denemelerini detaylıca konuştuktan sonra artık gelelim bana göre bu videonun en önemli kısmına. Lütfen arkadaşlar kulaklarınızı açın, beni çok dikkatlice dinleyin. Çünkü bu anlatacağım kısımdaki bütün maddeler benim sınav dönemimde, özellikle bu dönem içerisinde Aralık ayı döneminde dilimi inanılmaz yakan ve burada yaptığım hataları tolere etmek için günde on iki on üç saat on beş saat çalışıp kafayı yakmaya neden olan hatalardan oluşuyor. Başta en temel yapmanız gereken şey, ders harici zamanınızı çalan bütün etmenleri bir listeleyin, tamam mı? Ondan sonra ben bunların hangisini hayatımdan nasıl çıkartabilirim, bunların formüllerini düşünün. Aralıkta yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi buydu. Abi ben kafayı arkadaş ortamına takmıştım, bir de oyun oynamaya tekrar başlamıştım. Benim onuncu sınıftan gelen inanılmaz bir oyun bağımlılığım vardı. on birinci sınıfta şükür bu bağımlılığı yenmiştim ama Aralık ayıyla birlikte bir boşluğa düştüm böyle. Biraz zaman buldum kendimce. Gittim hemen oyunlara tekrardan saldım. Oyunlarla birlikte tekrardan oyun oynayan arkadaş kitleme katıldım. Ve bu sayede iyice benim arkadaşlar hayatım allak bullak oldu. Bütün ders çalışma sistemim, düzenim, her şey patladı. Ve ben Ocak ayının ortasına kadar neredeyse böyle devam ettim. Ocağın ortasına bir baktım abi, benim bu gidiş iyi bir gidiş değil. O yüzden hemen kendimi çek ettim. Hemen kendimi düzelttim. Ders hariç zamanımı çalan bütün etmenleri listeledim ve bunlarla alakalı çözüm yöntemleri düşündüm. Sizler de özellikle derse çok fokuslanamıyorsanız, kafanız sürekli başka yerlere gidiyorsa, ders hariç zamanınız çalan her şeyi listeleyeceksiniz ve bunların hangilerini hayatınızdan çıkarabilirsiniz veya hangilerinden sıyrılabilirsiniz. Güzelce bunları belirleyip bunları hayatınızdan çıkaracaksınız. En temel yapmanız gereken şey bu arkadaşlar. Ardından ben yine kafadan bir çalışma görmek istemiyorum arkadaşlar. Yani bugün benim beynim diyor ki paragraf çöz, paragraf çözeyim. Yarın diyor ki fen çalış, fen çalışayım. Böyle bir şey yok abi. Mutlaka bir çalışma sisteminiz olacak. Ben normalde önceden çok sistemde çalışan bir insandım. Bak ne yapacağım, ne edeceğim bir ay önceden belli olurdu. Aralık ayına gelince bu sistematikliği kopardım. Sonra bir baktım abi, benim aslında en doğru yaptığım şey sistematik ve programlı bir şekilde çalışmammış. O yüzden gençler şimdiye kadar da sistematik ve programlı bir şekilde gitmediyseniz veya bu aylarda böyle bir ihtimal bile kafanızda varsa atın. Mutlaka ay sonuna kadar yapmanız gereken hedefleri güzel bir şekilde belirleyin. Bunları haftalara bölün. Yani Aralığın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü haftası ne yapacağınız şimdiden belli olsun. Yani bu ay başlamadan hatta bunu güzel bir şekilde bir oturtun. Bu şekilde de artık yavaştan videomu kapatıyorum arkadaşlar. Umarım sizler için verimli ve faydalı geçen bir video olmuştur. Sizlere olabildiğince doğru bildiklerimi anlatabilmişimdir. Sürçülisanımızda bir hata olduysa affola diyelim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.